Buyurun lütfen, butonlara basabilirsiniz. Yerli sistemimiz şu anda tarama yapıyor. Sistemimiz saatte 20 tane tam tır boyutundaki aracı ard arda tek seferde tarayabilir. Aynı zamanda aynı anda 3-4 binek aracı tek seferde tarayabilme kapasitesine sahiptir. Tarama sonlandı. Görüntüde fark ettiğiniz gibi MİLTAR tarama sistemleri tespit edilen kaçak eşyaları gümrük görevlilerinin kolay bir şekilde tespit edilebileceği açıklıkta görüntüyü yansıtır. Kaçakçılıkla mücadele kapsamında büyük bir adım olan her türlü hava koşullarında 7 gün 24 saat faaliyet gösterebilen
Türk savunma sanayinin yeteneklerini hem milletimiz hem dünya son günlerde sıklıkla duyuyor. Sadece son 2 haftada TCG Anadolu gemimizin teslim edilmesi, İMECE ve Kılıçsat uydularımızın uzaya gönderilmesi, ilk kez insansız deniz aracından torpido atılması, yerli helikopterimiz olan Gökbey'in yine yerli motor TS-1400 ile uçuşu ve bu uçuşun yine yerli motorla uçan Aksungur tarafından kaydedilmesi ve yeni Altay tankımızın teslimi. Bu gibi gelişmeler üst üste konarak devam edecek. Önümüzdeki günlerde de yeni müjdelerimizi vermeyi inşallah sürdüreceğiz. Bugünkü programın bizim için çok önemli, farklı bir anlamı var. Başkanlık olarak sadece askeri değil, geliştirilen teknolojilerin sivil alandaki birçok ihtiyaca cevap verebileceğini düşünüyoruz ve bu anlamda da bu anlamlı günde attığımız adım içinde Ticaret Bakanlığımız ve Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Çünkü burada bir inisiyatif ve irade meselesi var. Mevcut teknolojilerin hayata geçirilmesi, sivil alanda da kullanılması ve yerli ve milli imkanlara ağırlık verilmesi bir irade ve kararlılık gerektiriyor. Sayın Bakanım, bu kararlılığı gösterdiğiniz için özellikle tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu tür irade ve kararlılıkla daha nice ürünlerin, nice teknolojilerin geliştirilmesini göreceğiz. Yerli firmalarımıza imkan tanıyacağız ve onlar da bu imkanlarla beraber ürünlerimizi hayata geçirmeye devam edecekler. Mesela bu ürünümüzün veya bu tür bir ihtiyacın ilk gündemimize geldiği alan, malum geçmiş yıllarda çok sayıda tehdit unsuru olan bombalı araçlar ve intihar saldırıları gibi konularda güvenlik ihtiyacından kaynaklanan bir teknoloji araştırma konusu gündeme gelmişti. Ve bu alanda başlatılan çalışmalar şu anda X-ray cihazlarıyla hayata geçmiş oldu. Bu proje kapsamında ulusal ve uluslararası standartlara uygun ve gümrük sahasındaki personel, sürücüler ve yolcular ile bütün canlılar için sağlık problemleri doğurmayacak yarı sabit araç ve konteyner tarama yani X-ray görüntüleme sistemi milli olarak geliştirildi. Bu kapsamda seri üretim kapsamında 10 adet MİLTAR sistemi, tır dosyası biçiminde mobil araç ve konteyner tarama sisteminden 4 adet üretilmesi, X-ray geri yansıma teknolojisine sahip hayalet sisteminde de 4 adet üretilmesi için MS Spectral firması ile sözleşme imzaladık. Yani burada verilen rakamları biraz daha artırmış oluyoruz. Gelecek için önümüz açık. İnşallah ihtiyaç olması halinde daha başka sistemlerde hayata geçirilebilir. Tabii bu sistemin yabancı muadillerine göre daha üstün özellikleri olması da ayrıca memnuniyet duyacağımız bir nokta. %70'ler orandaki yerlilik de yine memnuniyet duyulan bir nokta, ancak yerli olmayan unsurlarımız her neyse gerek optikler, gerek sensörler, gerek değerlendirme sistemleri ve yazılımlar hepsinde inşallah yerli olarak geliştirilmesi için irade koyup bu anlamdaki çalışmaları desteklemeye devam edeceğiz. Tabii gümrüklerimize sahip olmak, sınırlarımızı korumak bir ülkenin aslında kendi egemenlik haklarının hayata geçirilmesi anlamında çok çok önemli. Burada hem kaçakçılığı önlemek, eşya kaçakçılığını hem de insan kaçakçılığını önlemek açısından önemli katma değeri olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii dediğim gibi yerlilik oranlarının artırılması ve teknolojinin daha da geliştirilmesi, gerek optik sistemler, gerek sensörler konusunda diğer firmalarımız ile işbirliği içinde çalışmaların devam etmesini bekliyoruz. Bu meselenin tabii önü açık. Yapay zeka ile birleştirilmiş, görüntü analiz tekniklerinin giderek akıllandırıldığı belirli veri tabanlarıyla entegre edildiği bir sistemin ileride çok daha büyük kullanımları olacağını değerlendiriyoruz. Bu anlamda Çalışmaların aslında ülkemizin birçok ihtiyacına cevap verecek gerek felaketlerdeki veri toplama değerlendirme, gerek çeşitli görüntü işleme değerlendirme gibi konularında giderek artan bir yerlilikte hayata geçmesini umuyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle MİLTAR sistemimizin Ticaret Bakanlığı ve Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğümüze hayırlı olmasını diliyor. İlk sistemde ve şu an üzerinde çalışılan sistemlerde emeği geçen herkesi tebrik ediyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Bugün Bakanlığımız ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ortak girişimleriyle başarıyla tamamlanan, milletimizin hizmetine sunmaya hazır olduğumuz yerli ve milli X-ray tarama sistemlerimizin tanıtımı için sizlerle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Fiziki müdahalesiz kontrol teknolojileri, kaçakçılıkla mücadelede hayati bir işlevi olan ve dünyada sınır güvenliği ve gümrük alanlarında yaygın olarak kullanılan sistemlerdir. Bu çerçevede son 20 yılda 70'ten fazla tarama sistemi yurt dışından temin edilmiştir. Ülkemizin tüm kara kapılarına, doğu ve batıdaki gümrüklü eşya taşıyan trenlerin geçiş noktalarına ve belirli kapasite üzerindeki tüm limanlarımıza X-ray sistemleri konuşlandırılarak gümrük kontrol kapasitemiz en ileri seviyeye taşınmıştır. Dünyada sayılı ülkeler tarafından üretilebilen ve ülkemizde bugüne kadar üretimi olmayan söz konusu tarama sistemlerinin cihaz başına yaklaşık 2 milyon dolar ödeme yapılarak ithal edildiği düşünüldüğünde bu sistemlerin ülkemiz ekonomisine ne denli yüksek bir maliyet yüklediği anlaşılabilir. Yasa dışı ticaretin engellenmesinde kullanımı elzem olan bu sistemlerin yurt dışından temininin dış ticaret dengesini de olumsuz yönde etkilediği aşikardır. İşte MİLTAR projesi söz konusu X-ray tarama sistemlerinin yerli ve milli imkanlarla ülkemizde üretilmesinin teminatı olup bu alanda dışa bağımlılığın azaltılması noktasında bir dönüm noktası niteliğindedir. İlk olarak 2018 yılında başlattığımız Ar-Ge projesi neticesinde prototipi ürettiğimiz yarı sabit X-ray tarama sistemimizi İzmir Alsancak Limanı'nda 2022 yılında kullanmaya başladık. Üretilen ilk sistemin oldukça başarılı olması ve yabancı muadillerine karşı daha üstün teknik özellikler taşıması neticesinde bu sistemlerin seri üretimine geçilmesini ve ayrıca mobil ve backscatter türündeki X-ray sistemlerin üretilmesini kararlaştırdık. Bugün İlk yerli ve milli X-ray tarama sistemlerinin yarı sabit modellerinin seri üretimine geçtiğini, mobil ve backscatter tarama sistemlerinin de ülkemizde üretiminin başladığını memnuniyetle paylaşmak istiyorum. Gururla söylemek isterim ki üretilen sistemler anılan görüntü kalitesi ve performans testleri bakımından yurt dışındaki muadillerine göre çok daha ileri seviyededir. Üstelik yarı sabit sistemlerimizin faaliyete alınmasının üzerinden çok kısa bir süre geçmesine rağmen önemli yakalamalar yapılmış, yerli ve milli üretim cihazlarımız yüksek kabiliyetlerini pratikte de ispatlamıştır. MİLTAR'ın seri üretim kararıyla yarı sabit sistemlerimizden 7 adet daha üretilerek ülkemizin önemli gümrük sahalarında konuşlandırılıyor olmasından da ayrıca memnuniyet duyuyoruz. Değerli misafirler, gümrük kapılarımızda kullanacağımız yerli ve milli teknolojiler sayesinde hem kaçakçılıkla mücadele alanında ihtiyaç duyulan teknolojik sistemler daha uygun maliyetlerle üretilecek, hem de ülkemiz dünyada sayılı ülkelerin üretebildiği bu sistemlerin üretiminde önemli bir noktaya gelmiş olacaktır. Dahası üretimi gerçekleştirilen yerli firmamız başta olmak üzere tedarik zincirine dahil olacak yerli şirket ve KOBİ'lerimiz yüksek teknolojili üretim süreçlerinde bilgi birikimine sahip olacaklardır. MİLTAR projesiyle seri üretimine başladığımız yerli ve milli tarama sistemlerini öncelikle gümrüklü sahalarda kullanım ömrü dolan sistemlerin yerine hizmete alacağız. Kademeli olarak ithal edip kullandığımız sistemler yerlileriyle tamamen değiştirilmiş olacaktır. Sonrasında yerli sistemlerimiz ihtiyaç duyan kurumlarımızın kullanımına sunulacaktır. Bununla birlikte söz konusu sistemler artık ithalata konu olmaktan çıkacak, güçlü bir ihracat potansiyeli haline gelerek dünya çapında kullanımının yaygınlaştırılması sağlanacaktır. Özellikle mobil cihazlar sadece bizim bakanlığımızın değil, ilgili diğer kollukların da ihtiyaç duyduğu cihazlardır ve onlar da bizden açıkçası bunu beklemektedirler. Tabii önce kendi ihtiyaçlarımız, akabinde diğer kolluğa da özellikle bu trailerın üzerindeki ve backscatter cihazlarının onların da kullanımını sunulacağını buradan ifade etmek isterim. Şimdi firmamızın bir başka hedefi bunları dünya pazarlarında ihraç edecek bir aşamaya gelmesi. Bu konuda da biz bakanlık olarak bu firmamıza gereken desteği de sağlayacağız. Dolayısıyla bu 10 taneden sonra artık hedef Onur Bey uluslararası piyasalara da çıkmak olacaktır. Ürettiğimiz sistemler ile yasal ticaretin akışı hız kazanıyor. Daha da güçlenecek olan kaçakçılıkla mücadele kapasitemizle yasa dışı Faaliyetlere geçit verilmeyecektir. Ülkemizin ekonomik kayba uğramasının önüne geçilmesinin yanı sıra yasa dışı eşya geçişlerinin engellenmesiyle birlikte kamu sağlığı ve ülke güvenliğini tehdit eden unsurlar bertaraf edilecektir. Bu sistemlerden sonra, tabii şu an 3 tane sistem görüyorsunuz ancak bizim gümrüklerde kullandığımız dünyada çeşitli farklı teknolojiler de var. Bu elimizdekiler yerlileştirildikten sonra artık diğer ihtiyaç duyduğumuz ürünlerin de yerleştirilmesi için bir proje çalışması başlatacağız.
MİLTAR 2 sistemimizin içerisinde aslında 7 adet yarı sabit X-ray tır tarama sistemi, MİLTAR ismini verdiğimiz ürün, 1 adet trailer üzerine kurulmuş mobil X-ray tarama sistemimiz ve 1 adet de Hayalet ismini verdiğimiz geri yansımalı teknolojiye dayalı X-ray sistemimiz bulunmaktadır. Tabii bu sistemlerin kullanış amacı kaçak eşyaların tespit edilmesi, uyuşturucunun tespit edilmesi, yine silah, patlayıcı, mühimmat ve düzensiz göçmenlerin yakalanması konularında bu sistemler kullanılacak. Dediğim gibi bütün bu geliştirdiğimiz sistemler şu an yurt dışından ithal olarak alınan, kullanılan sistemlerin teknik özelliklerinden daha iyi teknik özelliklere sahipler. MİLTAR 2 kapsamında teslim edeceğimiz toplam 9 sistemin takvimini ekranınızda görmektesiniz. Şu an bu sunumu gerçekleştirdikten sonra yan tarafta sistemlerimizi sizlere Bakan Bey tanıtırken sizler de göreceksiniz. 3 tane sistemimiz hazır durumda. Bu 3 sistemimiz sevkiyata hazır. Gümrük kapılarına kurulmayı bekliyor. Yarı sabit sistemlerimiz hemen bakanımızın ve Savunma Sanayi Başkanımızın da izniyle o sistemler sahalara kurulabilir durumda hazırlar. Aslında teslimatları 2023'ün sonunda da olsa hayalet ve gezgin sistemlerinin biz biraz daha elimizi çabuk tuttuk. Onların demolarını hazırladık. Onları da burada prototip versiyonlarıyla görüyor olacaksınız diğer iki sistemimizde. Buradaki sistem aslında Türkiye'de uzun süredir yapılması planlanan, arzulanan, birkaç defa yerli olarak tasarlanması tahayyül edilen sistemler. Açıkçası bu sistemleri yerli olarak geliştirmek Ticaret Bakanlığımız ve Savunma Sanayi Başkanlığımızın destekleri sayesinde MS Spektral'e kısmet oldu. Bu sistemler %70'den daha fazla yerlilik oranına sahipler. Bu sistemlerin sistem tasarımı, yazılım tasarımı, görüntü işleme algoritmaları, elektronik kartların tasarımları, mekanik tasarımlarının hepsi yerli olarak tasarlanıp üretilmiştir.
Bu bahsettiğim sistemler 9 tane sistemin içerisinde 3 ayrı model var. İlk sistem MİLTAR adını verdiğimiz yarı sabit tarama sistemi. Araç gelip rayların arasında duruyor ve raylar üzerinde sistemimiz otomatik hareket ederek X-ray görüntüsünü oluşturuyor. İnce telleri X-ray sisteminin görebiliyor olması çok kıymetli bir veri. Yurt dışı sistemler yarı sabit örneklerinde 1,5 mm veya 2 mm çözünürlüğündeki çapındaki telleri görebilirken bizim geliştirdiğimiz sistemler, bizim geliştirdiğimiz yerli sistemler 1,2 mm çapındaki telleri bile görebilir durumda. Yine bu yarı sabit tır tarama sistemimizden alınmış bir X-ray görüntüsü. Biz organik ve inorganik malzemeleri birbirinden ayırabiliyoruz. Yani metal malzemelerle plastikleri, uyuşturucuyu veya çelik gibi, silah gibi metal ağırlıklı malzemeleri organik, inorganik ayrımı yaparak renklendirebiliyoruz. Böylelikle gümrük muhafaza memurlarının sistemi opere ederken kullanımına kolaylık sağlıyoruz. Ayrıca penetre edilemeyecek kadar korunaklı olan sistemlere de alarm veriyoruz. Böylelikle özel muhafazayla korunmuş eğer uyuşturucu, patlayıcı, silah gibi malzemeler varsa bunları da alarm vererek operatörün hizmetine sunuyoruz. İkinci tip sistemimiz gezgin adını verdiğimiz sistem, trailer üzerine kurulu bir X-ray sistemi. Dediğim gibi onun da bir X-ray üretici var. X ışınları hedeften geçtikten sonra dedektörler tarafından algılanıp röntgeni oluşturuluyor. Üçüncü tip ürünümüz hayalet adını verdiğimiz ürün geri yansımalı teknolojiye dayanıyor. Nedir bu geri yansımalı teknoloji? X-ray üretici ile dedektörler aynı tarafta. X ışınını hedefe gönderiyoruz. Yansıyanları okuyoruz. Bu sistemin şöyle güzel bir özelliği var. Panel van tipi bir araca entegre edildiği için rahatlıkla şehir içinde de görüntü alınabilir acil durumlarda.